Arkadaşlar bugün harika bir video ile karşınızdayım ve harika bir ortamdan size sesleniyorum. Şu anda burası 34 derece. Arkadaşların yeni ve çok pahalı mikrofonları nedeniyle biz klimaları kapatmak zorunda kaldık ve bu ışıklar da 34 derecenin üzerine artı eksi 3 derece daha koyarsa 37 derece olur. Böylelikle soruyu soralım. Bir insan nasıl erir? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bir erkek güzel bir kadın görürse eriyebilir. Ama şu anda ben güzel bir kamera karşısında arkadaşların mikrofonu nedeniyle eriyorum, bitiyorum ve size buradan sesleniyorum.
Evet hocam. Devam edin.
3, 2, 1. Neyin devamı? Bu anda <laughs> yani videonun devamından mı gidelim? Arkadaşlar sıcak her şeyin gerçekten her şey için kötüdür. Ha, ekin için, bitki için onu bilmem ama mesela ne için kötüdür biliyor musunuz sıcak? Spermler için çok kötüdür. Yani sıcak ortamlarda çalışan erkeklerin sperm sayıları düşer. Neden? Sizce neden? Çünkü testisler yanar. Gerçekten öyle, tabiri caizse yanmak. İçi seni dışı beni yakar derler ya. Arkadaşlar testislerin iç ısısı arttığında sperm üretimi bozulur. Çünkü vücudun dışındaki bir organdır testis. Aslında bu erken gebelik döneminde bebeklerin karnının içindeki bir organ. Ama niye dışarı atılıyor? Sıcağı sevmediği için. Testisler sıcağı sevmez. O yüzden iniyorlar, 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 iniyorlar dışarıya. İnmediği zaman ne oluyor? İnmemiş testis. Vallahi bu espri değil, böyle bir hastalık var. İnmemiş testis. Bundan ameliyat olanlar var. Olmazlarsa ne oluyor biliyor musunuz? Benim bu ortamda yandığım, piştiğim gibi testis de çocukların iç karnının içerisindeki ısıdan yanıyor, pişiyor. Pişince sperm üretemiyor. Üretemeyince bu çocuklar ileride evlendiklerinde yani büyük adam oluyorlar. Çocuk sahibi olamıyorlar. Bir örnek veriyorlar. Sıfır. Azoospermi diyoruz. Yani sıcak her şeye zarar. Bakın şu anda kameraların ve iç ortamın ısısından yanmakla birlikte size inmemiş testis, testis ve ısının nasıl sperm üretimi üzerinde olumsuz etkilerinin olduğunu anlattım. Ama esas sorumuza gelelim şimdi. Sperm alerjisi. Arkadaşlar sperm alerjisi var mı? Var diyebiliriz. Bu doğru olabilir. Neden biliyor musunuz? Eskiden çocuk sahibi olamayan çiftler bir sürü tetkik yaptırırlardı ve bu tetkiklerden birisi de sperm antikorlarıydı. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Çocuk sahibi olamayan çiftlere birliktelik önerilir. Birliktelikten sonra alınan örnekler incelenirdi. Postkoital test. Ya düşünsenize arkadaşlar, siz bir birlikte olun gelin. Ya tabii şimdi modern tıpta bunlar yapılmıyor. Ama o zamanlar yapılıyordu. Sperm alerjisi olan kadınlarda da sperm antikorları saptanıyordu ve deniyordu ki arkadaşlar senin sperm alerjin var. Ne yapacağız? Aşılama yapacağız. Yani eşinin spermini alacağız, yıkayacağız, öyle vereceğiz. Peki işe yaradı mı?
Yani yaradığını ifade edelim. Yaramadı demeyeyim. Ama arkadaşlar şu anda o testler yapılmıyor. Sperm alerjisi konusu gündeme geldiğinde konu tüp bebekle çözülüyor. Arkadaşlar böyle güzel spontane videolarım olacak. Lütfen kanala abone olun. Like yapın. Yorumlarınızı aşağıya bırakın. Size dönüş yapalım. Ben bu arada eriyorum, yanıyorum.